Her anne adayının tabii ki istemi sağlıklı bir bebek sahibi olabilmektir. Sağlıklı bir bebekten kastımız tüm herkesin beklentisinde olduğu gibi vücudun her yerinde bir yerinde sakatlık olmamasıdır. Ailenin en çok sorduğu soru budur. Bebeğinde sakatlık var mıdır yok mudur? Bunları tespit edebilmek, hangi tür sakatların çıkabildiğini tabii ki aile detaylı konuşmak lazım. Ama genel kastımızda global olarak konuştuğumuzda tüm dünyada yaklaşık 18 ile 23. haftalar arasında, yani ikinci trimesterde 18 ile 23. haftalar, ortalama 20-21. haftalar gibi düşünebiliriz. Bebekte genel bir tarama yapılır. Bu taramayı tabii normal kadın doğum hekimleri yapmazlar. Bu taramayı yapacak olan hekimler perinatoloji uzmanları. Perinatoloji uzmanı dediğimiz bebekte bir sakatlık, risk, annede bir problem olup olmadığını belirleyen, varsa bunları tedavi eden uzmanlara perinatoloji uzmanı denir. Perinatoloji uzmanları zaten aynı zamanda kadın doğum uzmanıdır ama bu ek ihtisası yapmış, bu konuda deneyimli hekimlerdir. Dolayısıyla anne adayı bir perinatoloji uzmanına giderek yaklaşık 20 dakika sürecek bir ultrasonla bebeğinde birçok organın faaliyetlerinin normal olup olmadığı, bir sakatlık olup olmadığını öğrenebilmesi mümkündür. Bunları niye erken dönemde teşhis etmek önemli? Antenatal dediğimiz annenin zaten anne karnındayken bebekte sakatların teşhisi önemli. Örneğin bir kalp sakatlığı varsa bebekte biz bunu tespit ettiğimizde bu koşullara, yani doğumdan sonra bebeğe acil müdahale edebilecek koşullara sahip bir hastanede doğumunu yapar ve bebek kurtulur. Çünkü kalp sakatlarının dörtte bir acil müdahale istiyor. Biz bunu bilmezsek o zaman anne adayı ne olacak? Doğacak, daha kucağına alırken bebek moraracak ve kaybedecek bebeğini. Birinde yaşam, birinde ölüm var. Bakın çok önemli. Zaten bunların önemi olmasaydı niye gitsin ki anne o zaman doktora? O zaman evinde oturur, doğum zamanını bekler, zamanı gelince doğuma gider. Antenatal bakım dediğimiz işte bu ultrason ve detaylı ultrason değerlendirmesinin 20. hafta civarında yapılan önemi budur. Bebeğinizin sağlıklı olup olmadığını söyler veya bir problem varsa ona yönelik management, yani yönetim yapıp doğum sonrası müdahaleleri olanak verir.